Selam coin avcıları, bu videomuzda sizle birlikte Jackal Protokol'ün platform testnetini adım adım gerçekleştireceğiz. İşlemler gerçekten çok basit. Hadi vakit kaybetmeden hızlıca platformu test etmeye başlayalım. Testnet'e başlamadan önce web sitemizi mutlaka ziyaret edip kayıt olmayı unutmayın. Haberler, blog yazıları, testnet, ön satış, kısacası aradığınız her şeyi bu site içerisinde bulabilirsiniz. Ayrıca bizi YouTube'dan takip edip kanalımıza abone olmayı, Twitter ve Telegram hesaplarımızı takip etmeyi de unutmayın. Öncelikle Jackal Protokolü ne olduğuna bakalım. Kısaca özetlemek gerekirse bir cloud sistemi ve tabii ki merkeziyetsiz olarak planlanmış bu cloud sisteminde siz de buradan yer kiralayarak oraya istediğiniz dosyaları, görselleri ekleyebiliyorsunuz. Zaten testnetimiz de bununla ilgili olacak. Hemen testnet rehberime geliyorum. Burada size zaten adımları tek tek anlattık. Detaylı bir şekilde bu yazıyı da videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan ulaşıp bütün linklere de rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Öncelikle cüzdanımız olan Keplr Wallet'ı buraya ekliyoruz. Eğer yoksa buradaki linkten ulaşıp tarayıcınıza ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında yapacağımız işlem için ilk önce platforma gitmemiz lazım. Hemen buradan sağ tıklayıp yeni sekme aç dediğimde ilk defa platforma Keplr cüzdanımı bağladığım zaman ağı ekleyecek. Bunu da ilk önce approve deyip kabul ediyorum. Ve daha sonrasında ikinci kabulde de cüzdanıma ağı eklemiş oldu. Şimdi yapacağım işlem şu. Keplr Wallet'a geliyorum. Burada otomatik olarak random Cosmos Hub gelir. Ben ilk öncelikle Çakal adresimi bulmalıyım ki faucet'imi kullanabileyim. Hemen buraya basıyorum. En aşağı iniyorum. Bakın burada Jackal Testnet 2 ağı var. Buna tıkladığımda şurada CK ile başlayan adres sizin Jackal protokoldeki adresiniz. Hemen bunu kopyalıyorum. Daha sonra testnetime hemen döneyim. Burada diyor ki faucet'e buradan ulaşabilirsin. Hemen sağ tıklayıp faucet kısmına gelip yapacağım işlem biraz önce kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum ve test tokenlarını istiyorum. Yaklaşık birkaç saniye içerisinde test tokenlarınız gelmiş oluyor. Şimdi hemen dashboard'uma döndüğüm zaman bunu tekrardan yenileyim. Her yenilemede bu bildirimi onaylamanız yeterli. Gördüğünüz gibi 100 tane Çakal token'ım gelmiş oldu. İlk yapacağım işlem hemen name service kısmına geliyorum. İlk başta run diyorum. Bize random herhangi bir name service vermiş olacak. Run diyelim. Cüzdanımıza gelen bildirimi onaylıyorum. Gördüğünüz gibi bir adres oluşturdu. Şimdi ben ikinci bir adresi de kendi istediğim bir adres oluşturuyorum. Register diyorum. Buraya istediğiniz herhangi bir isim verebilirsiniz. Verdim. Kaç yılın olduğunda burada belirtiyorsunuz ve register diyorsunuz. Şimdi cüzdanıma gelen tabii ki komisyonları onaylıyorum ve işlemin bitmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi işlem gerçekleşti. Hemen şuradan 3 noktaya basıp list diyerek ne kadar fiyata listeleyeceğinizi burada gösterebilirsiniz. Ben 1000 yazdım örnek. Siz istediğiniz bir fiyat yazabilirsiniz. Gelen Onayı kabul ediyoruz. Aynı şekilde unlist'te de buradan işlemi gerçekleştirip listelenmeyi kaldırabilirim. Şimdi yapacağım şey burada tabii delete yapabilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Ve burada manage kısımları, yani şu an bu çalışmıyor. Diğer kısımları da transfer kısmıyla başka bir yere transfer edebilirsiniz, başka bir cüzdanınıza. Bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bunun için ikinci şey Marketplace'ine gidiyorum. Burada Marketplace'te de herhangi bir ismi, yani listelenmiş bir ismi satın alacağız. Burada elinizdeki token miktarı az olduğu için daha küçük miktarda olan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Çünkü birazdan bize o tokenlar gene ihtiyacımız olacak. Evet, ben burada bir tane buldum. Hemen bunu basıyorum ve işlemi gerçekleştiriyorum. Bir tanesine de teklif verelim. Mesela 400 demiş. Buna hemen offer'la teklif verelim. 3 tane diyelim. Bunu da tamamladık. Burada önemli olan platformları kullanmak arkadaşlar. Bunu mutlaka unutmayın. Çünkü burada fonksiyonları deneyerek olası hataları zaten Discord ya da Twitter adreslerinden feedback vereceğiz ki bunlar ekipler için oldukça önemli değerlendirmelere sebep olabilir. Şimdi hemen Name Service kısmına döndüğümde burada gördüğünüz gibi biraz önce satın aldığım, oluşturduğum hepsini görebilirsiniz. Şimdi geldik Storage bölümüne. Storage bölümüne geldiğimizde buna basıyoruz ve ilk başta Run diyoruz. Run dediğimizde bizi bu sayfaya gönderiyor. Şimdi şurada free kısmı çalışmıyor. Minimum olarak da Advanced, yani 40 çakal alabilirim. Select diyorum. Approve yapıyorum. İşlemi onayladı. Şimdi tekrar Storage bölümüne geliyorum. Run dediğimde işlemi tekrardan çalıştırıyorum. Gelen bildirimi onaylıyorum. Ve işlemi hemen gerçekleştirdi. Normalde rehberi hazırlarken bu 6-8 saat arası muhtemelen bir hata vardı. Uzun sürmüştü. Şu an hemen işlemi gerçekleştirdi. İlk yapacağım işlem Create a Folder kısmına geliyorum ve bir tane dosya adı oluşturuyorum. Hemen burada dosya adı oluşturayım. Tamam diyorum. Cüzdanındaki bildirimi onayladım. Tekrar Storage bölümüne geliyoruz. Buradan Home sekmesine bastığınızda gördüğünüz gibi klasörü görebiliyorsunuz. Buna bastığınızda içine girebiliyorsunuz klasörün. Bunun içinde bir klasör daha oluşturabilirsiniz. Yani bildiğiniz cloud ya da bilgisayarınızdaki hard diskler gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunun içerisine bir tane dosya yükleyeceğiz. Hemen buradan Browse File'e basıyorum. Hemen örnek olması için ben logomuzu yükleyeyim. Bunu seçtim, aç dedim. Ondan sonra upload yapmamı istiyor. Hemen buna basıyorum. Approve işlemini de gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi dosyamı da benim cloud sayfama yüklemiş oldu. Yapacağınız işlemler Jackal Protocol için bu şekilde basit işlemler ve bunları mutlaka yapın. Çünkü ana sayfasına geldiğinizde şurada Script Token'ın airdrop'u var. Testnet süreci tamamlandıktan sonra kendi Twitter sayfalarında da bir airdrop olacağını ve bunun gibi claim sayfasının gerçekleşeceğini söylemiş oldu. O yüzden buradan claim'ini de gerçekleştirebileceğiz. Oldukça basit bir testnet, mutlaka katılmanızı öneririz. Siz de bizimle birlikte gem projeleri yakalamak ve kazananlar takımında olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Anlık bildirimlere sahip olmak istiyorsanız da Twitter ve Telegram'dan mutlaka bizi takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.